Protokol, Denizli sanayimizin çok değerli temsilcileri, öncelikle genel kurulumuzun hayırlı olmasını ve değerli başkanımızın 2022 en geç 2023 hedeflerinin bu genel kurulu sonrasında daha hızlı gerçekleşmesi dileğiyle hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. 2014 yılında partimizin göreviyle Almanya'da bir dizi ziyaretler için bulunmuştum ve o dönemde bir otomobil fabrikasını gezdirdiler bize. Otomobil fabrikası bir organize sanayiye yakın büyüklükte koca bir tesisti. Otobüsle bizi tercüman aracılığıyla tam bir saatte gezdirdiler. Orada otomobilin nasıl üretildiğini gördüğümüz gibi otomobili üreten robotların da yapıldığı tesisler vardı. Onun yanında 3 tane sanat okulu olarak ifade edilen ve teknoloji lisesi olarak adlandırabileceğimiz eğitim kurumları da o yerleşkenin içindeydi. Bizler de aslında öyle bir tesisin, öyle bir kompleksin neden Türkiye'de olmamasını anlamış da değildik ve yapmalıydık. Çünkü Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün aklın ve bilimin önderliğinde çağdaş dünyada yerini almasını bize emanet ettiği Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde yaşayan tüm iş insanlarımızın ve yurttaşlarımızın öyle bir teknolojik komplekse mutlaka sahip olması ve hayata geçirmesi gerekliydi. Orada birçok Türk çocuklarıyla buluştuk ve o lisenin ve sanayi kompleksinin nasıl çalıştığını da gördük. Bugün az önce değerli başkanımızın, ardından Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanımızın anlattıklarını da dinledikten sonra aslında Denizli'miz bu alanda çok ciddi bir yol kat etmiş durumda. Değerli başkanımız pijama üretmek değil, pijamayı üreten makineyi üretmek asıldır demişti. Evet, çok doğru. O makinayı üretecek teknolojiyi ve o robot sanayisinde Türkiye'de var edebilmek bir sonraki hedef olabilmeli. Gerçekten katma değeri yüksek ürünlerin üretildiği sanayileşmiş bir toplumun bilimle, akılla büyümesi ve hem ekonomik anlamda hem de siyasi anlamda güçlü bir dünyada yere sahip olabilmesi ülkemiz açısından da çok da değerli. Ben artık bu süreçte Sayın Sanayi Odası Başkanımızın da ifade ettiği gibi hukukçu olunca, evet, sizler aslında bir demir yığınından bir teknoloji sanat eseri hayata geçiren ve ülkemiz adına, öncelikle de Denizli'miz adına çok ciddi katkı veren değerli sanayici temsilcilerimizsiniz. Sizlerin karşısında siyasetçilerin çok fazla konuşan değil, sizlerin önünü açan, sizlerin bu onurlu mücadelenizde, fedakarca yaptığınız bu mücadelede sizlere ne tür bir destek olabiliriz? Ancak ve ancak bunu burada konuşabiliriz. Ben hep şunu söylemişimdir. Denizli'nin en ciddi eksikliği bir Denizli lobisini oluşturamamaktır. Bizler hep kendi mücadelemizle, kendi çabalarımızla işimizi yapmak, üretmek ve Anadolu kaplanı olabilecek bir konuma gelen insanlarız. Ama hangi siyasi partiden olursa olsun. Çünkü seçilinceye kadar bir siyasi partinin milletvekili adayısınızdır. Ama seçildikten sonra seçildiğiniz ilin milletvekilisiniz. O nedenle tüm siyasi partilerin milletvekili olarak yan yana, kol kola, omuz omuza vererek bir Denizli lobisi oluşturmak, sizlerle birlikte bu lobiyi oluşturmak ve sizlerin Ankara'da önünü açacak ne tür yol yöntem varsa sizlerinle beraber o yolda size kolaylaştırıcı olmak bizlerin temel sorumluluğudur. Ben de buradan Sayın Genel Başkanımızın sizlere sevgi ve selamlarını ileterek özellikle makine ihtisas sanayi bölgesinin yerinin çok uzun bir mücadele sonrasında hazırlanmış olması, bundan sonra da artık o siz değerli makine üreticilerimizin orada konuşlanacak, orada üretimi devam edecek ve ürettiği ürünlerin de ihracat için limanlara en ucuz yöntem ve yollarla, ki özellikle de Denizli'yi İzmir'e bağlayan demir yolunun daha da geliştirilip sizlerin taşımacılığına, sizlerin maliyeti düşürecek taşımacılığına katkı vermesi gereklidir diye düşünüyorum. Ama her şeyden önce de ara eleman ihtiyacı konusunda çok ciddi sıkıntılar yaşayan siz değerli iş insanlarımızın makine organize ihtisas sanayi bölgesinde mutlaka ve mutlaka ailelere ekonomik külfet getirmeyen ama nitelikli ara eleman ihtiyacını karşılayacak, yetiştirecek bir teknoloji lisesinin de kazandırılmasını, bu listede en az 6 yıllık süreçte bir eğitimin planlanması, 3 yılı eğitim, kalan 3 yılı da o firmalarda hem staj hem kendini geliştirme ve 6 yılın bitiminde işi hazır bir eğitim hayatının sonlanacağı bir sistemi hayata geçirmenin de çok değerli olduğunu düşünüyorum. Sizlerle birlikte bu yolda 7/24 her saat üzerimize düşen bir sorumluluk ve görev var ise hazır olduğumuzu ifade eder. Genel kurulumuzun başta Denizli'ye, ardından ülkemize hayırlar, başarılar ve uğurlar getirmesini diliyorum. Ve aynı zamanda da göreve gelecek arkadaşlarımıza bu onurlu yürüyüşte başarılar diliyor. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.